Ali Çavuş abinin, yani Ali Çavuş abi üstadımızın Birinci Dünya Savaşı'ndan önceki ve o zamanlarki talebesi yani. Ondan sonra Üstad esaretten geldikten sonra da malum 2 sene kadar Van'da beraberlikleri oluyor. Üstad nefyedilecek Batı'ya. Ondan sonra o Şeyh Enver Efendi var. O diyor geldi bana çok şey yaptı. İşte onun oğlu yani Ali Çavuş abinin oğlu Fevzi Aras abi var. Onu ziyaret ettik. O anlattı. Üstadın Van'dan şeye işte nefyi. Gelmişler böyle ısrarla seni İran'a götürelim. Atlar da hazırlamışlar. Sonra üstadımız tamam bir şey demiyor ama sabah oluyor üstadımız yok diyor. Ben diyor gitmeyeceğim. Tabii çok ısrar ediyorlar. Efendim bak böyle olaylar var. İşte size zarar verirler şu bu. Üstadımız yine neyse şey yapıyor. İkinci gün tekrar üstadımız reddediyor yani böyle. En son çok ısrar edince kardeşim diyor padişah gitme diyor, nefer git diyor. Ben padişahımı dinleyeyim neferimi diye. Yani Cenab-ı Hak bana burada kalmamı manen şey yapıyor yani. Demek kalbine öyle geliyor. Ha, Anadolu'da yani gitmemesi. Ondan sonra işte diyor bir gün bir baktık diyor üstadımız işte bir yüzbaşı bir manga asker üstad önde yayan yüzbaşı diyor atta askerler etrafında öyle diyor nefyediyorlar. Biz de diyor vermeyeceğiz üstadı. Hemen gittik silahlandık diyor. Şeyin bir köprü var diyor. O köprünün şeyinde siper aldık diyor. Böyle geldiler geldiler tam diyor böyle bize yaklaştılar artık şey mesafesi. Böyle insanın sesi duyuluyor şu bu diyor. Bizi gördü, üstad gördü diyor. Tabi yüzbaşı da hepsi gördü ama o bir manga asker ne yapacak diyor yani. Biz diyor kalabalığız. Üstad birden seslendi. Sakın dedi en küçük bir menfi şey yapmayın. Bunlar beni götürmüyorlar, ben kendim gidiyorum. Bunlar ben yolu bilmediğim için bunlar bana yol gösteriyorlar, beni muhafaza ediyorlar. Çıkın dedi üstad. Hepimiz çıktık diyor. Ondan sonra öyle, sonra üstad diyor ayağını kaldırdı. Ayağın altı delikmiş, ayak şey çarık şey neyse artık. Dedi git bana madem öyle bir şey diyor. Ben hemen gittim koşarak aldım bir ayakkabı üstada. Üstad parasını verdi. Ben diyor çok mahcup oldum ya bu kadar üstadla beraberliğimiz var katiyen diyor parasız almadı, parasını verdi. Ondan sonra diyor yüzbaşı o hareketten sonra indi diyor, üstadı bindirdi ata diyor. Hepsi üstadın muhafızı gibi üstada hürmetle ondan sonra öyle gittiler diyor yani. Öyle batıya nefyetmişler. Sonra zaten söylüyor. Allah Allah. Onu bir daha işte bu kutsi hakikatin bir paragraf önce.
İşte bu kutsi hakikatin hamili ve naşiri olan ve hakikatte bugünkü beşeriyetin medar iftiharı bulunan bu aziz zat, din düşmanlarının planıyla, vaktiyle bu beldeye gönderilmiş.